Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet, bugün sizlerle parkur serisinin ilk videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Sizi hiç bekletmeden hemen başlayalım. Tamam, buna girelim. Güzel bir map'e benziyor. Bu arada arkadaşlar sağ bulunan abone ol butonuna basınız ve videoyu yorumlayıp likelamayı unutmayınız. Set checkpoint yapayım hemen. Evet. Aa, olmadı. Set checkpoint. Evet, bu sefer oldu. Yeniden olmadı. Bir dakika. Şöyle yapsam olacak galiba. Oldu, evet. Süper. Çok güzel. Şuradan atlayabilsek çok iyi olur. Pardon, atlayamadım. Evet, mükemmel. Çok iyi. Buradan oraya atlayabilir miyim onu bilmiyorum. Oo, atlayamadım. Neden bu böyle oldu bilmiyorum. Biraz geriden başlayayım ben. Süper. Şuraya sonra setom çekeyim. Oo, olmadı. Yeniden olmadı. Şöyle yapayım da döndüğümde direkt oraya başlamış olayım. Of, yine atlayamadım ya, lanet olsun. Şuradan atlamaya çalışacağım. Hayır, olmadı. Evet, çok iyi oldu. Mükemmel de oldu. Reset on çekeyim. Evet, oldu. Of, olmadı. Bu ne ya? <laughs> Evet, oldu. Aa, basmayı unuttum shift'e. Çok iyi oldu. Set on çekelim hemen. Mükemmel oldu. Burada set on çekelim. Çok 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 acayip iyi oldu. Evet, set on yaptım. Mükemmel. Burayı çekmesem de olur çünkü direkt zıplayacağım. Şuraya atlayacağız. Evet, buradan nereye atlamayı düşünüyorum. Evet, burası. Aa! Nasıl düştüm ben? Demek ki küçücük yerden de düşülüyormuş.
Evet, bitmek üzere arkadaşlar bu parkur map'imiz. Evet, mükemmel. Şuraya zıplayacağız. Evet. Evet, çok iyi. Hadi dostum. Mükemmel. Evet, parkur map'imiz bitmek üzere. Mükemmel son. Son galiba. Oh. Aa, olmadı, olmadı, olmadı. Son. Yine olmadı. Evet, bu sefer oldu. Set checkpoint yapınız.
Oraya atlanmıyor. Atlanmıyor.
Galiba buraya atlanmıyor. Bir daha deneyelim, olsun. Aa, bir dakika. Orada bir şey gördüm. Şuradan mı atlanıyor? Yok. Evet. Oraya atlanmıyor. Çok kötü bir duygu. Her neyse, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye.